Hocam ha tamam var.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. sekiz Eylül iki bin yirmi dört Afrika Çad başkenti Encemine'deyiz. Şu an ciddi anlamda üç aydır ciddi anlamda yağmur yağıyor. Yollar çok kötü durumda. Ee, acayip de bir sivrisinek var. Sizlerden gelen emanetleri biz buradaki kardeşlerimize ulaştırmaya devam ediyoruz. Az önce e, hanelere pirinçler dağıttık. Şimdi başka hanelere gidiyoruz. Orada da yine pirinç dağıtımları yapacağız.
Ha.
Muhammed abi nasılsın ya?
Evet.
Keyif.
Elhamdülillah.
İyisin. Afrika Çad başkenti Encemine'deyiz. Ridina mahallesindeyiz. Şimdi burada ihtiyaç sahibi olan ailelere yirmi beşer kilo e, çuvalların içerisinde pirinçler dağıtacağız. Bu görmüş olduğunuz yerde tam yirmi tane hane var. Burada üç aydır çok ciddi yağmurlar yağıyor. Hatta birçok ev yıkılmış. Az önce gezdik, dolaştık. Bazı evlere de sizlerden gelen pirinçleri dağıttık. Elhamdülillah dağıtmış olduğumuz pirinçlerin vesilesiyle, yani kendilerine sorduğumuz vakitte bunlar bizim tamı tamına bir aylık ihtiyacımız diyorlar. Yani bir pirinç dağıttığımız zaman toplamında bir aylık ihtiyaçlarını elhamdülillah gidermiş oluyorlar. Rabbimiz Celle Celaluhu Sultan Derneği bağışlarından razı olsun, ecrinizi ziyade eylesin. Ve kıyafetler dağıtıyoruz. Tekrar Türkiye'den getirdiğimiz emanetler var. Onları buradaki kardeşlerimize ikram ediyoruz. Sıkılmadan, darılmadan buralara gelip bu kardeşlerimize emanetlerinizi zorlu şartlar altında dahi olsa ulaştırıyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu ikram sahibi kardeşlerimizden çok razı olsun.
Şu anda sel suyuna giren aracı kurtarmaya çalışacağız. Durum çok kötü, içler acısı.
Evet, insani yardımlarımız devam ediyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi yolda kalmış aracı inşallah kurtaracağız.
Bu köyde elektrik yok. Zaten ülke genelinde yüzde iki oranında bir elektrik var. Biz de yeni bir proje başlatmak istedik. Evinde elektrik olmayan ailelere ışık olmak için bir güneş paneli sistemiyle evine elektrik sağlayacağız. İstedik ki e, kardeşlerimizin burada bir elektriği olsun, ışığı olsun inşallah. E, birazdan satın alacağız ve bu gelip burada sistemi takacağız ve kardeşlerimize ışık olacak inşallah. Güneş paneliyle elektrik sistemi alalım. E, çünkü hanelerde biraz sıkıntı var. İnşallah böyle bir kampanya başlatalım ki e, halkımız
Tamam.
Tu, tu ramènes les avec euh,
böyle şeylere duyarlı, Allah razı olsun. E, inanıyorum ki destekler gelecek. Burada hanelere inşallah elektrik güneş paneli sistemiyle elektrik vereceğiz ve akşam o karanlıktan kurtulacaklar inşallah.
İnşallah. Hı hı. Doğru mu, doğru değil mi, alıyor mu, almıyor mu? Bu da aküye bağlanıyor.
Yani ne kadar kaldı, ne kadar kalmadı onları söyle.
Evet.
Tamam.
Bu da
Bilmiyorum.
yüz altmış wattlık bir güneş paneli.
Yetiyor mu? Bu jel mi?
Evet, yetiyor. Bu jel. Bu jel.
Tamam.
Bu üç yüz amperlik.
Yetiyor böyle. Yani bu jel aküyü kaldıracak şekilde yüz altmış
L'autre plastique là, tu ramènes, on va, on va enlever les,
Hı hı.
wattlık bir panel sistemi gayet
les ampoules.
Evet.
güzel.
Bu jel.
Nasır, bunun temizi var mı?
Evet.
Kutulusu kutu.
Kutusu var orada.
Tamam.
Evet. Müzik kutusu zaten sadece şeyde size göstermek için burada bir numune.
Aynen.
Kurduğumuz evde bunlar kutu içinde olacak, kapalı olacak şekilde. Çocuklar ona bulaşmasın diye.
Şu anda hanelere elektrik vermek için güneş panel sistemini aldık ve ekipmanlarını da aldık. Amcaoğlu, Allah razı olsun. Şükran cidden. Elhamdülillah. Hanelerinde elektrik olmayan vatandaşlar, aileler için inşallah güneş sistemli elektrik panellerinden aldık. Tespit ettiğimiz birkaç aile vardı. İnşallah evlerine bu sistemi yerleştireceğiz. Akşamlarına aydınlık olacak inşallah. İlaçlarımızı sıkıyoruz, yoksa ciddi hastalıklar oluyor. Mecbur korumaları sıkmak zorundayız. Sıtma olursak Allah muhafaza adamı yatağa düşürüyor.
Evet, geçelim.
Geçelim mi? Dün takılan güneş paneli sistemlerini bugün inşallah ziyarete geldik. Köye giriş yaptık. Gördüğünüz gibi karşı tarafta ışıklarına kavuştular elhamdülillah. Şimdi şu hizmet nasıl bir hizmet? Çok güzel bir hizmet. Yani eğer ki biz bu ışığı takmamış olsak, kendileriyle konuştuğumuz vakitte dediler ki biz ee, daha önce böyle bir elektriğe sahip değildik. Ve elhamdülillah bakın şu an evin her tarafında elektrik var, ışık var. Bunlar sizlerin sayesinde oluyor. Allah sizlerden razı olsun. Dün satın almış olduğumuz Güneş paneli sistemiyle bu aileye elektrik gelmiş oldu. Yani Allah'a hamdolsun ki böyle bir proje canlanmamış olsaydı ev halkıyla görüştük. Dediler ki bizim daha önce hiçbir türlü burada elektriğimiz, ışığımız olmadı. Çok sevindiler, çok mutlu oldular. Buradaki çocuklar çünkü tek hane, yani tek odalı, yani bulaşıklarını da burada yakıyorlar. Mutfakları da burası, yatak odaları da burası. Allah'a şükür biz burayı ışıklandırdık. Güneş paneli sistemiyle elektriklerini vermiş olduk.
Şimdi bu kardeşlerimizi biz Bayram Hocam Allah'ın izniyle karanlıkta bırakmamış olduk.
Elhamdülillah.
Zaten bir Afrika'yı e, batılı güçler e, bütün kaynaklarını ellerinden alıyor. Biz onların aksine bunlara ışık, aydınlık olduk.
Elhamdülillah.
Nasıl olduk? Bu sistemi, güneş paneli sistemini kurduk. Bütün tesisatını işte burada çocuklara elektrik çarpmaması için kutusundan prizlerine kadar bütün sistemini de çektiriyoruz. Allah Teala Hazretleri bu projeye destek olan hayır sahiplerinden razı olsun.
Şu an arabayı park etmek zorunda kaldık. Çünkü yağmur sebebiyle yolumuz kapandı ama faaliyetlerimizi gerçekleştirmek üzere mecbur bu yoldan geçmek zorundayız. Allah nasip ederse su kuyusu açılışı yapacağız ve yeni bir su kuyusunun temelini atacağız.
Suyun içine girdik mi ani hareket yapmayın. Korkmayın, düşmez. Biraz sallanabiliyor ama düşmez yani.
Korkmam ya. Düşsek de yüzme biliyoruz nasıl?
Muhammed sallanabilir.
Beni çeksene sen.
Ani hareket yapma.
Sel sularından dolayı e, yollar kısmi kapalı oluyor. Buraya kadar gelebildik fakat buradan sonrası mecbur böyle kayıkla gidiyoruz. Şartlar böyle yani elimizde olmayan sebepler. Evet, Muhammed beni çekiyor, ben Muhammed'i çekiyorum.
نادو اسمه أبكر آدم جاي.
Allah razı olsun. Bizim bütün işimizi Muhammed halletti.
كاشم كاشم أي زول كان جاء إلا كارو كان جاي يجيب لنا.
Bütün çekim görüntülerimizi.
كان شافك يجي يجي لك كله.
<laughs> Düşecek gibi oluyor.
اللي هو ده كان بيجي.
<laughs>
والفضل لك ودي خناقه.
Sür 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 gel.
خليه يقعد كم مقابلين هو هو.
Artık söylesene sürsünler.
Türkiye'deki şartlardan.
Sultan dedi.
Kuzum yapıyorlar.
Şu an bir medresedeyiz. İnşallah Yılmaz ailesinin şadırvanlı sistemli su kuyusunu açmak üzere ilk kazmalarımızı vuruyoruz. Cenab-ı Allah Yılmaz ailesinden razı olsun. Kuyu çok güzel yere açılıyor. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Yani
Afrika Çad'dayız. Encemine'nin bir köyündeyiz. İnşallah sizlerden vekaleten aldığımız su kuyularını buradaki bir medresede açmış bulunacağız. Açmadan önce tabii ki bunun belli başlı işlemleri var. Kardeşlerimiz tüm hazırlıklarını yaptı. Bizler de şu an kuyunun başında bu olaya tanıklık etmek üzere açılışını yapacağız. Allah Teala Hazretleri Yılmaz ailesinden razı olsun. Böyle büyük işlere imzalarını atıyorlar. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü kız ve erkek Kur'an bülbülleri var. Şimdi kuyunun açılışını yapmak üzere kardeşlerimize talimatı vereceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi su kuyuları nasıl açılıyor size onları anlatayım. Bir jeneratör yardımıyla ilk önce yerleri kazılıyor. Ondan sonra alt taraf kum olduğu için buna el sondajı diyorlar. Elle açılan bir sistem. Kardeşlerimiz buradan otuz kırk metre kadar, yani suyun çıktığı bölgelere kadar iniyorlar. Suyu bulduktan sonra on metre daha aşağı iniyorlar. Ki yeraltı suları aşağı doğru indiği zaman da tamamen su bitmesin diye. Elhamdülillah burada kırk metreye ulaştığı zaman tamamen artık bu su her zaman çalışmış olacak. Yani bu su kuyusu ne zaman burada biter diye sorarsak, derin açıldığından dolayı Allah'ın izniyle bu su kuyusu her zaman burada faaliyet gösterecek. Ancak yağmur yağmaz ise, yeraltı kaynakları biterse o zaman su kuyusundan su çıkmaz. Onun haricinde herhangi bir problem olursa vesaire biz zaten bunların tamir ve tadilatlarını yapıyoruz.
İnşallah ailelerimize Bayram Hocam bu süt keçilerini alacağız, takdim edeceğiz. Aileler bunları besleyecek, yetiştirecek. Tabiri caizse bir fabrika gibi üretim sağlayacak. İşte süt keçisi yapmamızın belki temel sebebi diğer temel besin gıdalarını da işte o sütten yoğurt yapacak, peynir yapacak. Ondan sonra o sütü kendisini içecek. Büyüdüğü zaman bu hayvanın ona göre tüyünden yararlanacak. Biz verirken bir tane de erkek keçi veriyoruz. Ona göre bu çoğalmalarını sağlayacak.
Çoğalmalarını sağlayacağız.
Yani balık vermeyi değil de balık tutmayı öğreteceğiz tabiri caizse.
Çok güzel bir proje. Elhamdülillah.
Yani Allah'ın izniyle çok güzel olacak. Her aileye beşer tane veriyoruz. Dört dişi bir erkek olarak. Belki ileriye dönük şöyle bir şey de olacak. Üretimi çoğalttığı zaman, o keçilerin sayısı çoğalttığı zaman kendinin bir geçim kaynağı, bir ticari şeyi gibi artık oradan insanlardan yardıma muhtaç olmaktan ziyade insanlara yardım veren biri olacak belki de.
Evet. Allah'ım hayır sahibi kardeşlerimizden razı olsun. Ecirlerini ziyade etsin inşallah.
Keyif. Koyis. Ha.
تسعتين عشرين خمسة ده كله نقوم زي اثنين. انا سؤالي ممكن ما داري. عندي لك كان عندك قايمة. ايوه تسعة جنيه تسعتين شلت
Evet, keçilerimiz de yavaş yavaş köyümüze geliyor.
باترون.
Hadi.
Mustafa Hocam, şimdi biz kurban pazarından aldığımız hayvanları burada bir aileye teslim ettik. Akabinde bu aile bunu ne yapacak?
Süt keçisi olduğu için sütünden faydalanacak.
Evet.
Sonra o sütünden yoğurt yapacak. Bununla beraber her şeyden ziyade bu süt keçilerini verdiğimiz zaman ailelere geleceğe dair bir güven vermiş oluyoruz.
Evet.
Yani bu aileler bu verdiğimiz süt keçileriyle beraber artık hayata bakışları değişecek. Çünkü biz onlara, onlar bunları çoğaltacaklar. O yüzden sadece süt keçisi vermekle kalmıyoruz.
Evet.
Bir erkek, dört dişi veriyoruz ki süt keçisi çoğalsın, devamı olsun, sürü haline gelsin. İhtiyacından fazla hayvanları halka satacak ve böylelikle bu aile artık kendi kendini döndürebilir bir seviyeye gelecek. Bu süt keçileri vesilesiyle refah seviyesini kendince yükseltecek.
İnşallah.
Artık hayata bakışı değişecek, özgüveni artacak. Allah Teala Hazretleri hayır sahiplerinden razı olsun.
Değerli bağışçılarımız, az önce bir beş tane bir aileye süt keçisi teslim ettik. Şimdi başka bir haneye de beş tane daha süt keçisi hediye edeceğiz, ikram edeceğiz. Bu süt keçisinin önemini tekrar sizlere arz edecek olursak, bunların sütünden istifade ederek peynirdir, yoğurt, yoğurttur vesaire çeşitli ihtiyaçlarını karşılayıp fazlalıklarını bu köy halklarına satabiliyorlar. Kendilerine istihdam oluyor. Bu hayvanları daha fazla çoğaltaraktan satışlarda mümkün hale geliyor. Çünkü şimdi beş tane teslim ediyoruz. Bir sene, iki sene sonra bu hayvanlar yirmi beş tane oluyor, otuz tane oluyor. Elhamdülillah kendilerine istihdam olmuş oluyor. Yani buradaki halka olsun, bizim gibi derneklere satışlarını gerçekleştirerek adak, akika, şükür kurbanı olarak değerlendirilebiliyor. Rabbimiz Celle Celaluhu hayır sahibi kardeşlerimizden razı olsun. Allah'ım kabul etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ha. Selamünaleyküm.
شكرا عليك السلام.
Afrika Çad başkenti Encemine'de şu anda bir medresedeyiz. Sizlerden emaneten aldığımız adak, akika ve şükür kurbanlarını kesip buradaki kardeşlerimize ikramlarda bulunuyoruz. Ali Türk Yılmaz adak kurbanı. Vekkeltuk.
Al.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Hocam çok iyi gözüküyorsunuz. Çok iyi gözüküyorsunuz. Yola motorlarla devam edeceğiz. Daha zorlu şartlar altında bir hizmet yapmamıştım yani. Bölgeye arabayla gidemediğimiz için motosikletlerle gidiyoruz. Aslında yol var da bölge halkı izin vermedi yolu bozarmışız diye. Şu an acayip bir yolculuk geçiriyoruz yani. Burada bir kuyu var ama atıl vaziyette kalmış, çalışmıyor. Bizim kuyumuz da ileride. Az kaldı. Kuyuya varacağız.
Yağmur üç aydan beri ciddi bir yağmur var. Yağmurun şöyle bir dezavantajı var. Bu yağmur köy yollarını kapıyor ve temiz suya ulaşım çok kısıtlı oluyor. İşte bu kuyular sayesinde temiz suya ulaşım gerçekleşiyor. Bu kuyumuzu Ee, yanında bulunan medresenin yakınını açtık. Bu medreseden talebeler buradan abdest alacaklar. Gusüllerini, diğer ihtiyaçlarını buradan karşılayacaklar. Elbiselerini burada yıkayacaklar.
Mustafa Hocam, şimdi biz bu kuyu açmaya gelirken arabaları ne yaptık? Yolun kenarına bırakıp ondan sonrası buraya motorla gelebildik. Çünkü e, araba gelse batacak ve buradan dönüşümüz çok zor olacaktı. Zorlu şartlarda bile olsa bu kardeşlerimizi temiz suya ulaştırmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Tüm sizlerden de bizlerden de razı olsun inşallah. Besmelesini çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zaten yağmur yağıyor, çocuklar ıslanıyor. Biz de iyice ıslatalım bari.
Maşallah.
Ha.
Go. Oo. Ente imam. Bayram Hocam, şu an biz Orta Afrika ülkesi Çad'ın başkenti Enjamine'ye yaklaşık kırk elli kilometre uzaklıktaki bir köydeyiz. Pençe Kilit Operasyonu'nda Kahramanmaraşlı Astsubay Çavuş Mehmet Ali Horoz şehidimizin ruhu için kuyu açıyoruz. Bir tane açmıştık, ikinci kuyu açılışını yapıyoruz. O vatanımızı savunma yolunda şehit oldu. Düşmana cesurca çarpıştı, düşmana karşı canını feda etti. Ölmeden, vefat etmeden, şehit olmadan önce üç gün önce bir vasiyeti vardı.
Volkan beni rüyasında görmüş. Ee, Şehit oluyormuşum. Eğer ben şehit olursam bir Afrika ülkesine su kuyusu açtırmanızı rica ediyorum siz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Cennette hepimiz iftara davet ediyoruz.
Adıma yapılacak en büyük iyiliklerden biri de Afrika'da su kuyusu açmaktır dedi.
Evet.
Biz de onun adına bir kuyu açmıştık. Şimdi ikinci kuyu açıyoruz. Rabbim bu kuyunun açılmasında vesile olan hayır sahiplerinden razı olsun. Allah-u Teala Hazretleri şehidimize rahmet eylesin. Onun, onun şefaatine bizleri şefaatçi kılsın.
Amin. Amin hocam.
Peygamber Efendimizin Havz-ı Kevser'inden o şehidimiz zaten içecek. Bizim de içmemizi, bu bağışçıların da içmesini nasip eylesin.
Amin. Değerli bağışçılarımıza şunları da arz etmek istiyoruz. Biz buralara altı bin kilometre uzaklıktan geliyoruz. Bağışçılarımızın bize emanet etmiş olduğu su kuyuları olsun, gıdalar olsun vesaire türlü türlü insani yardımları buradaki kardeşlerimize ulaştırıyoruz. Sadece insani yardım değil, biz buraya muhabbetlerimizi de getiriyoruz insanlara. Nasıl oluyor? Biz buraya her türlü yardımlarla geldiğimiz zaman ülkemiz adına çok güzel izlenimler bırakıyoruz elhamdülillah. Biz burada tabiri caizse bir başkan gibi karşılanıyoruz. Yani her gittiğimiz yerde bizi çok güzel bir şekilde karşılıyorlar. İnsanların yüzlerinde hep teveccüh var. Allah hamdolsun. Bağışlarımızın sayesinde biz de burada bu işlere muvaffak oluyoruz ve kardeşlerimize yardımları ulaştırıyoruz. Su kuyularının bu beldelerde çok önemli. Mesela üç aydır burada ciddi anlamda yağmur yağıyor. Şu an görüyorsunuz. Normalde buralar kupkuru ama bu yağmur sebebiyle elhamdülillah şu an her taraf yemyeşil. Çok hoşuma gitti yani yemyeşil görünce. Kardeşlerimiz bu sularda içecek suları, çamaşırlarını yıkadıkları, bulaşıklarını yıkadıkları yani ve duş aldıkları hep bu su kuyusundan istifade ediyorlar. Yani önemi çok büyük. Bu su kuyusunu biz mesela bu köye açmasak ne yapıyorlar? dört beş kilometre uzaklıktaki falanca köyden alıp getiriyorlar.
Tabii.
Ama biz bu köyün tam ortasına kuyu açtığımız zaman da elhamdülillah artık dört beş kilometre yürümek zorunda kalmıyorlar ve insanlara biz çok güzel hizmetlerde bulunmuş oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu bu hayır sahibi, yani bu kuyu da emeği geçen, birazdan isimlerini okuyacağız kardeşlerimizin. Ee, bütün kardeşlerimizden razı olsun.
Tamam.
Şimdi kuyumuzun besmelesini çekerek kardeşlerimizin istifadesine sunalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Tamam, tamam. Tamam. Tamam.
Kinen kilen. Amur goçidan bas.
Merhaba abi.
Türkiye, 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 Türkiye. Türkiye. Türkiye.